Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün sizler için son zamanların trendi olan bento pasta tarifiyle geldim. Oğlumun doğum günü için yapıyorum. Yapıyorken sizlerle de paylaşmak istedim. Evde az maliyetli çok şık bir pasta. Sizler de çocuklarınız, eşiniz, dostunuz, anneleriniz, babalarınız için evde rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Tüm püf noktalarıyla paylaşıyorum. Lütfen e, videoyu atlamadan izleyin. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle oda ısısında bekletmiş olduğum beş adet yumurtamı güzelce sarısını ve beyazını ayırdım. Bu aşamada çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kesinlikle e, beyazını koyduğunuz kasenin ıslak olmaması ve mikser çırpacağımız için mikser uçlarının, aparatlarının kesinlikle ıslak olmamasına dikkat edelim ve sarısını ve beyazını ayırırken de beyazına bir damla dahi olsa yumurtanın sarısının kaçmamasına özen gösterin. Bir buçuk su bardağı toz şekerim var burada. Yarısını beyazına, yarısını da sarısına kullanacağım. Şu kadarını da sarısına ayırıyorum. Güzelce mikser yardımıyla krem şanti kıvamını alana kadar çırpıyorum. Kesintisiz olarak yedi sekiz dakika çırpmış oldum. Yumurta akımı bu şekilde bu kıvama geldi. Tam da krem şanti kıvamında. Gördüğünüz gibi mikserin ucunda sabit kalıyor. Kesinlikle akışkan bir kıvamı yok. Hemen yumurta sarımı çırpmaya geçiyorum. Kalan toz şekerimi yumurta sarılarıma ekliyorum. Ve kremsi bir kıvam alana kadar yine mikser yardımıyla çırpıyorum. Yumurta sarım krem kıvamını aldı. Bu aşamada yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilavesi yapalım. Ve yarım çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Son aşama olarak mikserle yeniden çırpacağım. Aşamada mikserimle işim bitti artık. Şimdi bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve iki su bardağı unum var. Elemiş olduğum unum. Onu da yavaş yavaş ilave ederek şu şekilde karıştırıyorum bir spatula yardımıyla. Unumu eklemeye devam ediyorum. Bu aşamada mutlaka ununuzu elemiş olun. Çok fazla karıştırmayacağım. Şöyle bir toparlayacağım. Ee, şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mayalı hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olur. Ama pandispanya tarifleri veya e, pasta hamurları tariflerinde unu kattıktan sonra çok fazla hamurunuzu karıştırmayın. Sert bir hamur olur. Bu da küçük bir püf noktası olsun. Şimdi yumurta sarımı ve beyazımı birleştireceğim. Gördüğünüz gibi yumurta beyazım kalıp gibi arkadaşlar. Aşama aşama olarak yumurta beyazınızı ekleyin. Görüyorsunuz kalıp gibi. Şöyle biraz çekeyim ve bunu yanına alayım.
Şimdi en önemli aşamaya geçmiş bulunmaktayım. Bu şekilde dairesel hareketlerle alttan üste vererek beyazınızı ve sarınızı karıştırın. Görüyorsunuz, aşama aşama ekliyorum arkadaşlar. Pandispanya biraz meşakkatli bir iştir. Biraz sabır ister. Bu aşamada çok sabırlı olmanız gerekir. Sonuç çok güzel olacak. Ben pandispanyamı sade olarak tercih ettim ama sizler bu aşamada kakaolu seviyorsanız kakao ilavesi de yapabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar ideal olacaktır. Evet, hamurumun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Köpük köpük, kabarcıklı kabarcıklı bir kıvamı oldu. Şu şekilde bir çemberim var. Hemen sizler için bir ölçüm yapacağım. Normalde yapmıyorum ama on dokuz santimlik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi on santimlik çemberim var. Şöyle altına yağlı kağıdımı dikkatli bir şekilde döşüyorum. Bu aşamayı da sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde katlaya katlaya etrafına sıkı bir şekilde doluyorum. Evet arkadaşlar, çemberimi bu şekilde sardım. Eğer e, bunu yapamam diyorsanız direkt streç filmle de sarıp e, en alt kısmına yağlı kağıt döşeyebilirsiniz. Pandispanya hamurumu boşaltıyorum. Şöyle üst kısmını bir düzleyeceğim. Şöyle kenarlara vererek orta kısmını biraz açıyorum ki yanlardan tırmanarak güzel bir şekilde kabarsın. Kenar kısımlarını hiç yağlamadım. Kenar kısımlarını yağlarsanız tırmanarak çıkmaz, kabarmaz yani. Ve o şekilde de üst kısmı çok kabarık olur, yanlar çökük olur. Bu şekilde yanlara vererek tırmanmasını sağlayalım. Pandispanyam hazır. Şimdi e, önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecede ilk on beş dakika iki yüz derecede pişiriyorum. Daha sonrasında e, yüz elli yüz dereceye düşüreceğim. O şekilde kırk beş dakika elli dakika arası pişireceğim. Evet arkadaşlar, pandispanyamı fırından aldım. kırk beş elli dakika kadar bir süre vermiştim ama benim fırınımda elli beş dakikada pişti. Bazı kanallar belirtiyor otuz dakikadan sonra açıp kontrol edin içi pişmiş mi pişmemiş mi. Kesinlikle bu hatayı yapmayın. elli dakikadan sonra fırınınızı açıp kontrol edin. Bu tip derin keklerde, derin kaplı kekler elli dakika veya kırk beş dakika arası açılıp kontrol edilmesi gereken kekler. otuz dakika sonra fırını açarsanız orta kısmı tamamen çöker ve orta kısmı tamamıyla çiğ kalır. Hemen yağlı kağıdından çıkaracağım.
Şu şekilde bıçakla kenarlarından keselim. Nasıl güzel kabarmış görüyor musunuz? Yumuşacık. Şöyle de göstereyim yakından. Alt kısmı da çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Çok güzel kabardığı için dört eşit parçaya ayıracağım. Bu şekilde tırtıklı bıçağınız varsa işiniz daha kolay olur. Bismillahirrahmanirrahim. İp yardımıyla da çok güzel bir şekilde kesiliyor. Birinci parçamı ayırdım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten muhteşem oldu. Her tarafı eşit bir şekilde pişmiş. Verdiğim püf noktalara uyarsanız gözünüz kesinlikle korkmasın. Yumuşaklığını şöyle bir kere daha göstermek istiyorum. İçi için ben krem şanti hazırlayacağım. Bir paket, yani bir kutu krem şantim var. Bir su bardağı soğuk suyumu üzerine ekliyorum. Mikser yardımıyla kıvam alana kadar çırpıyorum. Şimdi daha lezzetli bir hale gelebilmesi için iki yemek kaşığı sürülebilir çikolata ilave ediyorum içerisine. Şimdi hemen yeniden mikserimle çırpıyorum. Krem şantim de hazır arkadaşlar. Rengi, kıvamı bu şekilde. Şu şekilde pasta tabanım vardı arkadaşlar. Onu değerlendireceğim. Pandispanyamı sütle bir miktar ıslattım. Aslında ıslatmama gerek yok. Pandispanya çok yumuşak. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde kremamdan sürüyorum. Daha sonra şöyle seksen gram beyaz çikolatam var. Onu küçük küçük doğradım. İçerisine bir miktar ekliyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Çikolatalarımı sabitlemek için yine şöyle bir miktar üzerine kremamdan sürüyorum. İkinci katımı döşüyorum. Ve bir miktar sütümle ıslatıyorum. Daha sonra kremamdan yine her tarafına sürüyorum. Yine çikolatamdan üzerine Serpiştiriyorum. Her katını bu şekilde çıkalım arkadaşlar. Şimdi on on beş dakika kadar buzdolabına dinlenmeye gönderiyorum. Dış yüzeyini sıvamak için bir kutu krem şanti hazırladım ve kalıp gibi görüyorsunuz bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle eşit miktarda ayrı tabaklara bir miktar alacağım. Ee, pastayı Fenerbahçeli yapacağım arkadaşlar. Yine üst kısmına da yazı yazmak için şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Bir miktar gıda boyası kullanıyorum. Pastamın sıvama işlemine geçiyorum. Bu şekilde katı olması gerekiyor krem şantinizin. Yan kısımlarını da tamamen kapatalım. Pastamın sıvama işlemi de bitti arkadaşlar. Bu şekilde sıvadım. Şimdi bir spatula yardımıyla koyu renkten alıyorum. Aşamada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şu şekilde. Daha sonra spatulamın uç kısmını yıkadım. Şöyle hemen sarıdan geçiyorum üzerine. Yeniden spatula ucumu yıkadım ve şu şekilde lacivertten geçiyorum üzerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pastam tamamen hazır. Son olarak üzerine yazısını yazacağım. Kalan krem şantilerimi de bu şekilde yanlarına geçtim. Çok hoş bir görüntü oldu. Şimdi bir kürdan yardımıyla yazısını yazıyorum üzerine. Arkadaşlar krem şantim kalmıştı. Onunla da şöyle üzerine yazı yazmak istiyorum. Pastam hazır arkadaşlar. Son olarak boncuk ekliyorum üzerlerine. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben bugün oğlum için Fenerbahçeli hazırlamayı tercih ettim. Pastam bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir.
Şöyle. Tam bu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. İç kısmını gösteremeyeceğim. Pastayı bozmak istemiyorum. Başta da belirttiğim gibi sizler pastanızı istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.